Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Evi kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Oyun Evi'nden Arda.
Nerede?
Yanımda Salih ve Akay var. Hadi kanalın açılımını yapın oğlum biraz. Evet. Benim buna bir ad lazım. Namık. Namık Ados. Benim adım Namık. Ben futbolcuyum. Kafamın üstündeki çizgileri yiyin. Hadi yiyin. Yok. Başka oğlum bilemiyorum. Başka bir şey de sorun. Heh tamam. Bunu yapalım. Bu ye bize koydu. Bizim amacımız bize öldürmek galiba. Yok. O ye makas. Ben futbolcuyum lan. Futbolcuyum amına kodum. E makas. Tam buraya da basılıyor.
Benim bu hızlıca yapsana, komiklik yapma.
Sana oğlum. Evet geç. Hayır bunu alacağız. Kesin. Evet şimdi buna vur. Şu tipine. Hadi.
Anne farklı içer mi? Şey getir.
Böyle şuna vurak. Gol.
Bomba mı?
Oh yeah. İç bakayım vodkayı. İç. Vodka 45 içiyor. Var. İç. İç. O öldük. Mal lan bu. Vodka içince ölüyor. O burada bir şey var. O süper power. İç şimdi onu adamı. Evet. Delirdik. Delirdik. O sayı sikiyoruz. Evet. Evet. Hadi böyle devam et. Böyle devam et. Oh yeah. İçimizden ne var lan? Oo benim içimden şey çıktı. Şöyle al. Uy, geçeceğim. Bana saygı duy. Saygı duruşu yap. Sen hayvansın. Ben şu an videoda mıyım? Evet. Çıldır, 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 çıldır. Aa, televizyon patladı. Hadi güle.
Burası çok güzel değil mi? Çok komik oluyor.
Evet, şunu şuraya at.
Ben konuşmuyorum.
Şunu da şuraya at. Şunu da şuraya at. Evet, ışığı yak. Ötüyoruz. Geç. Benim ayağım savat kardeş. Ben bir şey isterdim. Şunu em beni. Ronaldinho la. Ronaldinho bana bir çare bul. Şu topa vurayım da geçsin. Ne koydun lan içine? Hayvan seni.
Elim belli ya.
Şöyle oturalım. Evet kes. Kes şunun kafasını. Uy, ye, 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 ye. Şöyle şöyle yapınca daha kolay oluyor. Evet yaptık. Uy, ye, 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 ye. Evet o oldu.
Evet, o da oldu.
Bu ne şimdi, bu ne?
Evet, güldük. Evet, sana 3 tane koyduk. Sana 3 tane gol koydum. Zıpla. Basmayacağım. Basmıyorum. Buraya tıkla diyor. Basmayacağım. O ye 10 tane sektiriyorum. Benim rekorum 10. Yehe. Geçtik. Çöp. O fare vardı. Çıkın lan veletler. Bu yol benimdir. Çıkın. Vay, Pokemon'a benziyor.
Bir söyle, bir söyle.
<laughs> O aynısını güldüm lan. Dara dara dara. Sanki başarı başarı. Oo, oo dans ediyoruz. Ye ye ye. Oh yeah, come on baby, yo yo yo. Beyler bana yardım edin. Oh ye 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 ye. Hayır. Oh ye ye. Tralalala tralala tralala tralalala tralalala tralala. Lan. Oley, biz kazandık. Ye ye, biz kazandık. Sen ne satıyorsun hacı kardeş?
Adam var.
Oh ye ye. Hayır, nereye gittik biz?
17.
Heh, buradayız. Evet tamam, biz hayalciyiz. Oh ye, şapka olanı bulduk. Koş. Ronaldinho genci. Kavga etmeyin.
Aga.
Kavga sakın etmeyin. Futbol için kavga ediyorsunuz.
Bu ne?
Evet. Parti parti. Geç.
Ezan okunuyor oğlum.
Vur. Gol. Hayır dur. -1'e düştü.
Ezan okunuyor diyorum.
Biliyorum.
Mal. Şarkı çalıyor video. Şey dedi.
Nereye basabiliriz? Nereye basacağız? Evet, hiçbir şey yapmıyor.
Niye olmuyor? Şu tıkla şu odana. Kaleci.
Ha aynen, aslında oraya tıklayacağım. Bu dükkanı kapattı. Sen neden korktun? <laughs> Uçtuk. Dereye atlattık. 5 dakika olmuş.
Devam et, devam et.
Evet, tamam devam edeyim ya. Böyle 7 dakika bir şey olsun. Oy, hayır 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 hayır. Dur bekle. Ben şurada bir şey dolduracağız biz galiba. Ha, tamam bunu bilirim. Tralalalala tralala tralalala. Bak orada yazanı görüyorum. Tralalalala tralala. Evet biz kazanıyoruz şu an. Ronaldinho. Lan vur bakayım şimdi topa.
Bu bakayım oğlum.
Go. Aa, top da gülüyor. Top uçtu.
Bu nasıldır? 89-35 yenmişiz. O bir koymuşuz, gol olmuş. Yörüngenin etrafında dönüyor. Neyse geç. O kafamıza gelmiş, sonra Ronaldinho bayılmış.
Yuh.
1-0 kazanmışız. Troll Cup. Bu ne olmuş?
Bitti.
Evet arkadaşlar, oyun bu kadar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Tövbe.
Yani yorum da atın. Bay bay.